Akrep ile yelkovan arasındaki açıyı hesaplama. Örnek bir. Saat on yirmi beşte yani on yirmi beş geçe akrep ve yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şu açıyı bulacağım. onu yirmi beş geçe. Burası otuz. Burası otuz. Yani otuz derece. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. Ve şöyle diyorum, şu açıyı da şuraya x diyorum. Bunu da bulacağız. iki, dört, beş tane otuz var. beş çarpı otuz artı x diyorum buraya. X'i bulacağız. X'i bulmak için akrep bir dakikada bir dakikada bir bölü iki derece yol alıyor. yirmi beş dakikada çarpı bir bölü iki, o da eşittir yirmi beş bölü iki, on iki buçuk dakika yol alır. Yani buradaki x şurası on iki buçuk derecedir. yüz elli artı on iki buçuk derece toplarsak yüz altmış iki buçuk derece yapar. Burayı işaretliyorum. Şimdi ikinci yolla yapmaya çalışalım. İkinci yolumuz neydi? on bir çarpı dakika. Dakika burada yirmi beş. Eksi altmış çarpı saat. Saat burada on. Bölü iki. Eşittir. on bir ile yirmi beşi çarpacağım. Çarparsam şöyle olur. yirmi beş, yirmi beş olur. beş, yedi, iki. iki yüz yetmiş beş eksi altmış ile onu çarparsam altı yüz bölü iki eşittir diyorum. altı yüzden iki yüz yetmiş beşi çıkarıyorum. ondan beş çıkarsa beş. dokuzdan yedi çıkarsa iki. beşten iki çıkarsa üç. Eksi üç yüz yirmi beş bölü iki. O da eşittir. Eksi üç yüz yirmi beşi ikiye böleceğim. Bir defa var. on ikide altı defa var. beşte iki defa var. onda beş defa var. O da eşittir. yüz altmış iki buçuk derece. yüz altmış iki buçuk dereceyi ne yaptım? İşaretledim.
Şimdi örnek beş. Saat sıfır iki on üçte yani ikiyi on üç geçe akrep ve yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi burası otuz derece. otuz eksi altı, altı, iki çarpı altı, otuz eksi on iki eşittir on sekiz derece. Biz bunu üç çarpı altı ile de bulabilirdik. Yani bir dakikada yelkovan altı derece gittiğine göre on sekiz derece gitmiş olur. Şimdi burada on üç dakikamız var. Akrep on üç dakika çarpı bir bölü iki. on üç bölü iki eşittir altı buçuk derece yol gider. Akrep ne yapacaktır? Yelkovana doğru gelecektir. Öyleyse on sekiz dereceden altı buçuk dereceyi çıkaracağım. Şuraya sıfır, ondan beş çıkarsa beş, yediden altı çıkarsa bir, bir, on bir buçuk derece. Diğer yolla nasıl yaparız? on bir çarpı dakika kaç? on üç. altmış çarpı saat, saat kaç? iki. Bölü iki diyorum, eşittir. Şimdi on bir ile on üçü toplarsak, şöyle yazıyorum. on üç, on üç. bir ile çarptığımız için üç, dört, bir. yüz kırk üç eksi altmış ile ikiyi çarparsak yüz yirmi bölü iki. O da eşittir. Mutlak değer içerisinde yirmi üç bölü iki. O da eşittir. yirmi üçü ikiye bölersek bir, bir, beş olur. on bir tam onda beş derece. Örnek iki. Saat on bir otuz dörtte akrep ve yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi burada bir dakika var. otuz dörtte. Şurada bir dakika var. altı derece bu. otuz burası. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. Ve şurası x. Kaç tane otuz var? bir, iki, üç, dört tane otuz. dört çarpı otuz artı altı eşittir. yüz yirmi altı artı x diyeceğiz. Şu x'i de ilave edeceğim açının üzerine. Şimdi burada otuz dört dakika var. E, akrep Akrep bir dakikada bir bölü iki derece yol gidiyor. otuz dört çarpı bir bölü iki eşittir on yedi dakika yapar. Yani buraya yüz yirmi altıya on yediyi ekleyeceğim. Eklersem ne olur? yüz yirmi altıya on yediyi altı yedi daha on üç, elde var bir, üç, bir daha dört, bir, yüz kırk üç derece olur. Diğer örneğimizi nasıl yapalım? Yani bunu başka nasıl yapabiliriz? on bir çarpı dakika. Dakika kaç? otuz dört. Eksi altmış çarpı saat, saat on bir bölü iki eşittir. Şimdi otuz dört ile on biri çarparsam şöyle olur işlemimiz. dört, yedi, üç yüz yetmiş dört olur. Devam ediyorum. üç yüz yetmiş dört eksi altı yüz altmış bölü iki. O da eşittir. altı yüz altmıştan üç yüz yetmiş dördü çıkaracağım. ondan dört çıkarsa altı. on beşten yedi çıkarsa sekiz. beşten üç çıkarsa iki. Eksi iki yüz seksen altı bölü iki eşittir. Eksi bir. sekizde iki, dört, altıda iki, üç. O da eşittir yüz kırk üç derece. Şimdi gelelim örnek altıya. Saat on bir sıfır sekizde yani on biri sekiz dakika geçe Akrep ve Yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi şuraya otuz derece dedik. Buraya da otuz derece dedik. sekiz dakika geçe şurayı bilmiyoruz. Şurası da ne olur? otuz, otuz, üç çarpı altı eşittir on sekiz derece olur. Şimdi otuz artı otuz artı on sekiz ne yapar? yetmiş sekiz derece yapar. Ancak Akrep burada sekiz dakikada kaç derecelik yol almıştır? Bunu ne yapmamız gerekir? Çıkarmamız lazım. bir dakikada bir bölü iki derece aldığına göre sekiz çarpı bir bölü iki eşittir sekiz bölü iki eşittir dört derecelik yol alır. Yani yetmiş sekizden dördü çıkarırsam yetmiş dört dereceyi ne yapmam lazım? İşaretlemem lazım. yetmiş dört derece. Bir diğer yolumuz da Mutlak değer içinde on bir çarpı dakika sekiz eksi altmış çarpı saat on bir saat bölü iki. Yani dakikada sekizi yazıyorum şurayı. Saatte on biri yazıyorum. Şu şekilde göstereyim. Buraya yazdım. Saati ise şuraya yazdım. Şimdi işlem seksen sekiz eksi altı yüz altmış bölü iki eşittir diyorum. altı yüz altmıştan seksen sekizi çıkaracağım. ondan sekiz çıkarsa iki. on beşten sekiz çıkarsa yedi. beş yüz yetmiş iki. Eksi beş yüz yetmiş iki bölü iki. Şuradan devam ediyorum. beş yüz yetmiş ikiyi ikiye bölersem eksi beşte iki defa var. on yedide sekiz defa var. on ikide altı defa var. Eşittir iki yüz seksen altı derece. Şimdi yüz seksen dereceden büyük olduğu zaman ne yapıyorduk? üç yüz altmış dereceden çıkarıyorduk. iki yüz seksen altıyı çıkarıyorum. ondan altı çıkarsa dört. on beşten sekiz çıkarsa yedi. sıfır, yetmiş dört dereceyi ne yaptık? İşaretledik. Örnek üç. Saat on iki otuz beşte Akrep ve Yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Saat on iki otuz beşte. Şöyle bir bakalım. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. Burası da otuz. Şimdi burayı bilemiyoruz. Şu açıyı. Buraya x diyorum. iki, dört, beş tane otuz var. beş çarpı otuz artı x diyoruz. O da eşittir. yüz elli artı x. Şimdi x'i bulmamız lazım. X'i nasıl bulacağız? Akrep, akrep bir dakikada bir bölü iki derece yol alıyordu. otuz beş dakikada otuz beş çarpı bir bölü iki, otuz beş bölü iki, o da eşittir on yedi buçuk derece yol alır. Yani x yerine on yedi buçuk derece yazacağım. yüz elli ile on yedi buçuğu ne yapacağım? Toplayacağım. Toplarsam beş virgül yedi altı bir, yüz altmış yedi buçuk derece. Şimdi başka nasıl yapabilirdik? Yine formülümüzü uygulayacağız. Formülümüzde on bir çarpı dakika. Dakikaya bakıyorum, burada otuz beş. otuz beş ile on biri çarpacağım. Eksi altmış çarpı saat. Saat burada kaç? on iki. on ikiyi yazıyorum. Bölü iki eşittir. Şimdi on bir ile otuz beşi çarparsam işlemimiz şöyle olur. Bunu toplayacağım. beşi yazdım aşağı. sekizi yazdım. üç. üç yüz seksen beş eksi yedi yüz yirmi bölü iki. O da eşittir. Şimdi yedi yüz yirmiden üç yüz seksen beşi çıkaracağım. ondan beş çıkarsa beş, on birden sekiz çıkarsa üç, altıdan üç çıkarsa üç, üç yüz otuz beş bölü iki. Ama burası eksi. O da eşittir. üçte iki bir defa var. on üçte iki altı defa var. on beşte iki yedi defa var. yüz altmış yedi buçuk. Bunu da pozitif olarak çıkarırız. Yani artılı olarak çıkar. yüz altmış yedi buçuk, yüz altmış yedi buçuğu ne yaptık? İşaretledik. Örnek yediye gelelim. Saat sıfır altı onda Akrep ve Yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi şu küçük açı otuz, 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 otuz. Şu açıyı bilmiyoruz. Buraya x dedik. dört tane otuzumuz var. dört çarpı otuz. Bir tane de x'imiz var. Eşittir yüz yirmi artı x diyeceğim buraya. Şimdi akrep on dakikada kaç derecelik yol alır? on dakika çarpı bir bölü iki eşittir on bölü iki eşittir beş derecelik yol alır. Öyleyse yüz yirmi ile beşi toplarsam yüz yirmi beş derecelik yol almış olur. Şöyle işaretliyorum Adana'yı. Formülle çözelim. Formülümüz mutlak değer on bir çarpı dakika on eksi altmış çarpı saat altı bölü iki eşittir mutlak değer yüz on Eksi üç yüz altmış bölü iki. Buradan devam edelim. üç yüz altmıştan yüz onu çıkarırsak, üç yüz altmıştan yüz onu çıkaralım. sıfır, beş, iki. iki yüz elli eksi iki yüz elli bölü iki. O da eşittir. Eksi yüz yirmi beş. O da eşittir. yüz yirmi beş derece. Bu şekilde ne yaparız? İki yolla da buluruz. Örnek dört. Saat sıfır yedi ellide yani saat yediyi elli geçe Akrep ve Yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Önce formülle yapalım. Şöyle on bir çarpı dakika elli eksi şu elliyi yazdım. altmış çarpı saat yediyi yazacağım. Bölü iki eşittir beş yüz elli eksi on bir ile beşi çarptık elli beş, yanına bir sıfır koyduk. altmış ile yediyi çarptık dört yüz yirmi bölü iki. O da eşittir. beş yüz elliden dört yüz yirmiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. beş yüz elli dört yüz yirmi sıfır üç bir yüz otuz derece. Eksi yüz otuz bölü iki. O da eşittir. Eksi altmış beş derece. Eşittir altmış beş derece. altmış beş derece işaretliyorum. Şimdi gelelim diğer yolla yapmaya. Şimdi burası otuz derece. otuzu yazdım. Burası da otuz derece. Burayı da yazdım. Ancak burada şöyle bir minik açı var. Ben buraya x diyorum. Şimdi burada da otuz dereceydi. X'i bulmak için buradaki şu açıyı çıkarmam gerekir. Hatta şöyle oraya x demeyeyim. Veya x diyelim. Şimdi otuz çarpı iki artı x diyorum. altmış artı x. Şimdi x'i bulacağım.
Akrep, şuraya yazıyorum. Akrep bir dakikada bir bölü iki derece yol gidiyor. elli dakikada elli çarpı bir bölü iki yirmi beş derece yol gider. Öyleyse ben otuzdan yirmi beş dereceyi çıkarırsam beş derece kalır. Yani x beş derecedir. O da eşittir altmış artı beş eşittir altmış beş derece. Örnek sekiz. Saat on bir yirmide Akrep ve Yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü derece cinsinden aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Saat on biri yirmi geçe. Şöyle gösteriyorum. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz derece. Burada otuz derece. Şimdi şöyle belirliyorum burayı. Şu açıyı bilmiyoruz. Burayı yazacağız. Öyleyse iki, dört. dört çarpı otuz artı x eşittir yüz yirmi artı x diyeceğim. Şimdi akrep bir dakikada bir bölü iki derece yol alıyordu. yirmi dakikada yirmi çarpı bir bölü iki, yirminin yarısı on derece yol alır. on derece ne yapar? Yol alır. Öyleyse ben otuzdan on dereceyi çıkarırsam yirmi derece kalır. O da eşittir yüz yirmi artı yirmi eşittir yüz kırk derece. Şimdi bakalım, formülle yapalım. on bir çarpı dakika yirmi eksi altmış çarpı saat, o da on bir bölü iki. Mutlak değer içinde yazdık. iki yüz yirmi eksi altı yüz altmış bölü iki. O da eşittir. altı yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkarırsak dört yüz kırk eksi dört yüz kırk bölü iki. O da eşittir. Eksi iki yüz yirmi eşittir iki yüz yirmi olur. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkarırsam Alt, e, sıfır, altıdan iki çıkarsa dört, üçten iki çıkarsa bir, yüz kırk derece. yüz kırk dereceyi ne yaptım? İşaretledim. Sevgili öğrenciler, akrep ile yelkovan arasındaki açının hesaplanmasını anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.